Kadıgil İstanbul Milletvekili buyurun. Saylar sütlü diyecektim kimse tanımayacaktı o yüzden böyle yaptım. Evet buyurun. Sayın Başkan Sayın Üyeler 279 sıra sayılı kanun teklifi üzerine söz almış bulunuyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Evet altı yıl gecikmeyle Paris Anlaşması'nı onaylamak üzere nihayet buradayız. Öncelikle Yemen, Libya, İran, Irak ve Eritre ile birlikte bu anlaşmayı onaylayan sondan beşinci ülke olma gururunu bize bahşeden saray rejimini yürekten tebrik etmek istiyorum. Bugüne kadar bu kürsüden ne zaman ağzımızı açıp iklim krizi desek, çevre desek, bırakın bu boş romantik işleri diyen cahil cesaretlileri de unutmuş değiliz. Ama özellikle geçirdiğimiz berbat yaz mevsiminin ardından beni can kulağıyla dinleyeceğini bildiğim birileri de var. Basiretsizliğiniz yüzünden cehenneme dönen Manavgat'ta arıları için ağlayan Muhammed abi. Yangın sıçramasın diye gece gündüz nöbet tutan Ahmetler köyünün şahane kadınları. Karadeniz'deki sel felaketlerinde sevdiklerini yitiren acılı aileler, Sinop Babaçay köyünde tanıştığım evi başına yıkılan Haşim amca. Akdeniz'in küle dönen koylarına, Karadeniz'in sellerine, katledilen derelerine ağlayanlar için konuşuyorum. Çünkü beni en iyi onlar anlayacak biliyorum. Çünkü başımıza gelenlerin kaderden, fıtrattan falan değil, para uğrana doğanın dengesini yok sayan bu rezil sistemden kaynaklandığını onlar gayet iyi biliyor. Dünya patronlarının açgözlülüğü yüzünden altıncı büyük yok oluşun içinde. Önümüzde ise bir çıkış çabası olarak şu anda görüştüğümüz Paris İklim Anlaşması var. Lakin hiçbir yaptırım gücü olmayan, kirliliğin esas sorumlusu sermayeyi ve askeri faaliyetleri sınırlamayan bu anlaşmayı onaylayarak, biz sadece iyi niyet beyan etmiş oluyoruz. Güzel edelim bu arada biz de kabul edeceğiz. Ama bilin ki bu anlaşma asla tek başına yeterli bir anlaşma değil. Çünkü yeryüzünün niyetten öte somut adımlara eee ve somut adımların atılmasına ihtiyacı var ve biz bu adımları zinhar göremiyoruz. Bu anlaşmanın ilk imzacıları karbon salımında hala ilk sıralarda yer alıyor. Demek ki sermayedarların ve onları koruyan hükümetlerin verdiği sözlerin bir anlamı yok. Yeryüzünü bir avuç uluslararası tekelin ve politikacıların boş vaatlerine bırakamayacağımız açık. Ya dünya çok yakın bir gelecekte hepten yaşanmaz bir yer haline gelecek ya da sadece çevreye dair iyi niyet ve temennilerimizi değil bizi bu noktaya neyin getirdiğini konuşacak ve gerçek düşmanla açıkça yüzleşeceğiz. Tavan akmaya devam ederken yerleri silerek hiçbir yere varamayız sevgili arkadaşlar. Çünkü bu kritik eşiğe durduk yere gelmedik. 200 yıldır kardan başka bir şey bilmeyen, insanı sömürdüğü gibi doğayı da sömüren, elinde tuttuğu kömürü, petrolü, doğalgazı istediği gibi satsın diye tertemiz enerji kaynaklarını elinin tersiyle iten kapitalizm bizi bu noktaya bile isteye getirdi. Patronlar öyle istedi diye fosil yakıt tükete tükete bugünlere geldik. Hiçbir şeyde olmadığı gibi iklimde de adalet yok. Dünyanın en zengin yüzde biri, en yoksul yüzde sinin iki katından fazla kirliliğe sebep oluyor. Bugün de AKP buraya sözde bir niyet beyanı koyuyor aslında. Ama biz gerçek niyetin iklim, çevre falan olmadığını emin olun çok iyi biliyoruz. Zaten hiçbir zaman da saklamıyorsunuz. Cumhurbaşkanı BM'de yaptığı iklim mühim konuşmasından sadece bir hafta sonra Putin'e dönüyor ve diyor ki sizinle iki nükleer santral daha yapalım. Çevre Bakanlığı Paris Anlaşması'nı müjdeliyor. Bir hafta sonra Enerji Bakanlığı yerli kömür, yerli enerji diye reklam yapmaya başlıyor. Saray rejiminin gözü kömürden, petrolden, inşaattan, termik santralden yani paradan başka hiçbir şey görmüyor. İklim krizini durdurmak için niyetiniz gerçekten ciddi mi? Öyleyse buyurun cevap verin sevgili arkadaşlar. O bayıldığınız beşli çetenin doğa katili projelerini iptal edip tüm varlıklarını kamulaştıracak mısınız? Türkiye'nin coğrafi değerlerini talan etmekten, şirketlere peşkeş çekmekten vazgeçecek misiniz? Karadeniz'de metalik madenciliği yasaklayacak mısınız mesela? Kanal İstanbul gibi deli saçması projelerden vazgeçecek misiniz? Vanaları kapatıp Marmara'yı müsilajdan kurtarmayı hiç düşünüyor musunuz? Koca Avrupa'nın çerini çöpünü ithal edip memleketi devasa bir çöplüğe dönüştürmekten vazgeçecek misiniz mesela? Bulduğunuz her metrekareye beton dikmekten, şehirde kalan 3-5 yeşil alanı Millet Bahçesi gibi dahiane buluşlarla talan etmekten Tüm bunları savunmaya çalışan köylüyü, kadını, genci terörist ilan etmekten vazgeçecek misiniz? Uzatmaya gerek yok biliyorum. Yapmayacaksınız. Yapmazsınız. Hatta bir şey diyeyim mi? İsteseniz de yapamazsınız. Yapamazsınız çünkü siz suyumuzu, havamızı, toprağımızı para için şirketlere peşkeş çekerken İkizdere'de, Cerattepe'de, Kaz Dağları'nda doğası için direnen halka saldırmayı marifet sanan bir düzenin neferlerisiniz. Ayrıca son olarak eklemek isterim ki Sözlerinizi tamamlayın. Tamam. Buyurun. Ayrıca son olarak eklemek isterim ki biliyorum kapanışta buraya çıkıp meclise teşekkür edeceksiniz. Oy birliğiyle geçti, harika oldu. Zaten biz aşırı çevreciyiz, 100 bin milyon fidan diktik falan diyeceksiniz. Böyle uluslararası sözleşmelerde meclis mutabakatının ne kadar önemli olduğundan dem vuracaksınız ya. İşte onu sakın yapmayın. En son böyle öbüne böbüne getirdiğiniz ve burada oy birliğiyle kabul edilen başka bir uluslararası sözleşmeden milyonlarca kadının canının teminatı İstanbul Sözleşmesi'nden tek bir adamın lafıyla tek bir gecede çıktığınızı unuttuk sanmayın sakın. Sizin çevreyi bir tırnak ucu kadar düşündüğünüze ya da hukuka saygı duyup da yükümlülüklerinizi yerine getireceğinize ihtimal, biri var, ihtimal veren biri varsa hala bilin ki en kibar tabiriyle saftır diyorum. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Sayın milletvekilleri, üçüncü madde üzerindeki görüşmeler tamamlanmıştır.